Merhaba arkadaşlar. Ee, <clears throat> bugünkü videomuzda e, şey yapacağız. Hmm, parkur yapacağız ve buradayız. Hmm, şurada bir şey gözüküyor. Burada da şeyler bir şeyler gözüküyor. Burada banka doğru ilerliyor. Bu da parkura doğru ilerliyor galiba. Bura banka olabilir, bilmiyorum. Market olabilir, bilmiyorum. Yine de gidelim biz. Şimdi gidiyoruz. Bakın şurada bir şey var. İsmi ne? Bayrak var. Yarış bayrağı. Parkur Parkur bir. Evet, hemen şey yapalım. <coughs> Hemen şey hayatta kalma yapalım ve ilerleyelim. Parkur dokuzun bir yerinde bu o parkur bitiyor arkadaşlar. Şimdi yapıyoruz parkuru. Allah. Allah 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 Allah. Hemen şu tahtayı kullanarak çıkalım. Şöyle tahtayı kullanacağız. Evet, gördüğünüz gibi gidiyoruz ve parkur iki diyorlar. Evet, hemen böyle geldik. Böyle canımız biraz gitti. Hmm, bu kandırmaca olabilir. Buradan gideceğim. Ha, bura kandırmaca değilmiş arkadaşlar. Tamam, neyse arkadaşlar, yapalım hemen. <clears throat> Parkur üç diyor. Yani park üçüncü parkurdayız. dokuza dokuza kadar gidiyor. altı tane parkur kaldı. Şöyle yapalım hemen. Şunu kır. Allah. Hmm. Evet arkadaşlar, doğru şey parkura doğru ilerliyoruz ve hala parkur üçteyiz. Evet, parkur üçteyiz, doğru. Allah. Şimdi elli, yedi, altı, elli beş.
Parkur dört diyor. Şu salak slime'lar yine var. Allah dur, ben acıkmışım. Şu altmış tane pişmiş tavuğum var. Onu yiyelim. Parkur beş diyor. dört tane daha var. Hmm. Allah. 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 Bu salak slime'lar yine geldi. Slime'lar elveda dedi ve gitti. Gördüğünüz gibi. Şu bal bloğuna yapmasam daha iyi olur. Parkur sekiz ve bir tane parkur kaldı dokuz olmasına. Şunu kullanalım. Tahta. Dur şuraya değil. Hı, gel, gelemezler şu an. Hmm, şuraya git diyor. Şunu önce bir bakalım. Olmadı. Yine yapıyoruz tahtayı. Yine kullanıyoruz. Boşa kullanıyorum ama olmuyor. Ya yine olmadı. Ya Allah Allah, bunlar olmuyor. Dur hemen şu yemeğimizi yiyelim. Ya yeter yeter abi, yeter yeter yeter. Hiç anlamıyorum, düşüp duruyoruz. Şu bir merdiven yapayım. Buraya geldik. Bu, bu da ne? Ha dur şuna bakalım. Allah. Bunu, bu engelleyebilir arkadaşlar. Hop hop. Tamam. Parkur dokuz diyor. Hı? Hı. Olmuyor arkadaşlar. Olmadı. Yine deniyoruz arkadaşlar. Şimdi yine deniyoruz. Söylemiştim yine deniyoruz diye zaten. Hmm. Allah. Düştük sandım bir anda. Ve ödül olarak yaratıcı moduna geçtik.
Dur şuradayız. Allah. Allah. Hop. Hop. Olmadı. Yine deniyorum. Hoppa. Ve geldik. Evet gidiyoruz. Hmm, bura nereye gidiyor? Ha, şuraya gitmesin ya. Biraz kötüye ben. Kötü bir yer. Hmm, git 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 git. Bu ne? <coughs> Çok kötü ya. Aa, oraya mı gidiyor? Tüh. Allah Allah, şunu bir bakayım. Aa, ha, güzelmiş. Şurayı yaptım. İyi, güzel bir şey. Hadi hemen gidelim. Burayı kapatalım. Aa, güzel. Burada fırçada neler var neler var ya. Şu hemen her şeyi koyalım. Evet arkadaşlar. E, videomuz bu kadar da. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hadi görüşürüz ve bay bay.